Ere, ere.
Kurmancı zani.
Ne kurmancısınız?
Fransızca.
Ee, hepsini var.
E, İtalyanca.
Yok, İtalyanca kalmadı ama makarna var.
<laughs> Matematikle aramız nasıl?
Ee, iki kere iki bir ediyor. Ona göre artık hesap et.
Güzel. Gerçekten arkadaşımızın matematiği çok güzelmiş. Burası hangi imparatorluğa dayanıyor?
Roma, Bizans, ondan evvel ki dönemleri erken Roma'ya ait. Ondan evvelkilerini söylememe gerek yok.
Abi o zaman eskiyle alakalı çok bilginiz var. O zaman size bir soru. Matematiğin babası kimdir?
Valla babasını bilmiyorum, anasını biliyorum.
Kim?
Havva.
Matematiğin babası kim o zaman?
Havva.
Havva aleyhisselam.
Adem'e soru kaç kere beni öptün diye. O cevabını verik. Cevabını vereyim mi?
Veriyor.
Önce sen mikrofonu şu arkadaşlara ver. Şu endekini bırak. Parmağından bir elektrik alayım. Ona göre.
O zaman ben tutayım.
Evet.
Hocam ver onu da.
Vallahi kim tutar bilmem.
Evet.
Sen yakışıklıya benziyorsun. Gel böyle. Serçe parmağını buraya uzat. Tutuyorsun. Serçe parmağına bakıyorsun.
Ama elektrik çarpmayacak değil mi?
Yok canım. Ben elektriği kablo orada. Ben kabloyu mu elliyorum? Aşk olsun. Bir hattik boyum var bende, ne elektrik olucu. Bırak gevşe gevşe. Yalnız parmağa bakıyorsun.
Gözlerimi kapatayım ben.
Vallahi ister aç ister kapa hiç önemli. Parmağa bakıyorsun.
Matematiğin güler yüzünü ağlatmayacaksınız değil mi?
Yok canım, aritmetik aritmetik.
Kendine mi gelecek? Parmağa bakıyorsun hocam sen.
Parmağa bakıyorsun.
Oo! <laughs> Hangi evrene uçtum?
Sorabilir miyim?
Hangi evrene gittim? Bu hangi evren?
Hayat ha, e, <laughs> nonoş evreni bu.
Hangi evrendeyiz?
<laughs> Canım benim. Hayatında böyle elektrik aldığın oldu mu?
Kesinlikle hayır.
Vallahi her şey var ama ben de aynen belinde ama böyle
Yo, ben korkarım. Artık ben başka bir evrene geçmek istemiyorum.
bak canım, ayakta öperim, uzatarak öperim. O önemli değil. Ama sakallı bıyıklardan hoşlanmıyorum.
<laughs> İyiymiş, iyiymiş.
Kızlar, sizden hiç hoşlanmadım. Suratınız asık. Ay canım benim, benden beter oluksunuz. Buyurun.
Biz matematik sorumuzu soralım. Özkan Bey. Evet, matematik sorumu soruyorum abi.
Bir dakika, teyzeme sor. Teyze şuna cevap ver. Kameraya çekiliyorsun bu arada. Çeksene. Aa, çek orayı. Teyzeyi çek. Niye, manitan var? Allah'ın sözü. Nasıl? Döyer mi? Vallahi bugüne kadar bu kılık kıyafeti anca sever.
Sövmez, dövmez de gel böyle. Şu matematiğin sonucuna bir bak.
Baktı. Dedi, cevabını verdi.
Vermedi.
Verdi.
Manita dedi, Anita dedi.
Kaç dedin?
Kaç? Olmadı. Ya. Gel böyle. Gel böyle. Aa, tanıyorsun. Gel böyle. Aa, biz insan imiyoruz. on beşli on beşli sokak yolları düştü.
yirmi.
Hesabın cevabı neydi kız? Orası on beş diyor. Ben bir şey demiyorum.
Ben yine sorumu sorayım. yirmiyi bir bölü ikiye bölüp beş çıkarırsak sonuç kaç olur?
yirmiye bir bölü ikiye bölüp beş çıkarırsan beş kalır.
Evet. Evet. Kusura bakma da beştir. Yani <laughs> ne beştir?
yirmi bir bölü ikiye bölersen yarısı on. beşi de çıkarırsan beş kalır.
Ya arkadaş nasıl on beş dedi? Arkadaş on beş dedi.
on beş dedi. Ben beş dedim.
Şöyle. Ee, yirmi çarpı iki oluyor. kırk.
Bir saattir sana dil döküyorum gelmiyorsun. Şimdi niye geldin?
Niye bağırıyorsun?
E, reklam yapıyoruz, idare et.
<laughs> Mikrofonu bana.
Al mikrofonu senin olsun, eve götür.
yirmi çarpı iki abicim kırk. kırk bölü iki yirmi.
Tamam.
Böldük buna beş çıkaracağız. on beş.
Tamam, bir dakika. Peki sana sorduğu soru rakamda yazılanla söylenen aynı ifşa değil.
Şimdi şöyle.
Tavuk yumurtadan çıkıyor, yumurtada tavuktan. Tavuğun altında üç tane yumurta varsa, üç tane yumurta varsa nasıl çıkışı bu bir bölü iki? Anlat onu.
Şimdi şöyle, ülkenin ekonomisi kötü olduğu için <laughs> ben buna cevap veremeyeceğim. Şimdi matematik hocam burada, o cevap verse daha mı?
Vallahi hoca camide Allahu Ekber.
Yok. Dedin ki yirmiyi ikiye ikiye çarptık dedin önce. Sonra ikiye böldün.
Aynen kırk. ikiye böldük.
Sen niçin ikiye böldün?
yirmi. E bunun şeyi böyle.
Ha bir bölü iki.
Ama artı diyor orada.
Öyle değil mi?
Çarpı demiyor. Aa.
Aa. Yanlış mı yaptım?
Doğru mu yaptın?
Doğru yaptım.
Amca doğru mu yaptı?
Hayır. Doğru yapık olsa zaten burada değil, uzayda olurdu.
Hangi, hangi bölüm?
Tabii ki tıp. <laughs> Tıp okuyorum.
Güzel. Tıp okuyorsa o zaman doğru söylüyor.
Tıp mı?
Tıp okuyorum. M K.
Kusura bakma, biz ilkokuldan evvel tıp okuyorduk. O da nasıl tıp diyor, topu havaya atıyorduk.
O tıptan mı?
Topu havada attı, aşağıda.
Evet, bir iki üç tıp ben <laughs> gidiyorum. Evet.
Teyze bir şey sorabilir miyim? Ama alınmak yok. Babam fukara mı?
Babam fukara ama. Şimdi şöyle. <laughs> Babam fukara.
Tamam, o zaman bir şey diyemiyorum. Çünkü parası yetmeyecek, elbise eksik.
Evet. Evet. Şu an matematik konuşuyoruz ama biz şey değil.
Matematiği konuşuyorum zaten. Matematik. Aa, ben on beş niye dedim bak. bir bölü iki.
Siz on beş demediniz bu arada.
Aşk olsun.
Ben, siz beş dediniz, ben on beş dedim.
En iyisi neye bağlayalım? Hey on beşli on beşli. Sokak yolları taştı.
Abi Sivas'ta o ya.
Sivas ayaklarını geçme kardeşim.
O Urfa değil miydi?
Vallahi Malazgirt Savaşı'nda Fatih Sultan Mehmet savaştı.
Urfa.
Hazerfan Ahmet Çelebi geldi.
Sonunda nihayet bu kardeşimiz de geldi. Onu çok seviyor. Aa, nereyi siliyorsun? Abi müsaadenle bir de ben sileyim. Ver şu parmaklarını. O benden bir elektrik alsın da. Maşallah kocaman. Volkswagen gibi duruyor vallahi.
Aa, bağırmak yok.
Tamam.
Yemin et kız bunu yayınlayacağına. Tamam.
Tamam abi, hadi yayınlıyorum.
Hadi.
Burayı yayınlıyorsun değil mi? Nasıl elektrik aldın harbiden?
Jeneratör gibi.
Nasıl? Senin şarjın bitmez kız. Ah! Bak oradan peynirciden bakıyorlar bak. Bak oraya.
Ne yapayım abi?
Merhaba abi.
E, Antakyalıların matematiği güzel diyorlar.
Evet.
Matematikle aramız nasıl?
Kötü.
<laughs> Hani iyiydi?
Yani gerektince.
O zaman sana bir soru. Matematiğin babası kimdir?
Albert Einstein.
Eksi beş mi daha büyüktür, eksi yirmi mi?
Eksi yirmi.
Eksi beş mi daha büyüktür, artı bir mi?
Artı bir.
O zaman sorumu soruyorum. yirmiyi bir bölü ikiye bölüp beş çıkarırsak sonuç kaç olur?
kırk beş.
Bir daha düşün.
kırk beş.
Emin miyiz? Bak çıkarma yapılacak.
yirmiyi ikiye bölersek beş.
Kusura bakma da nah beştir.
Nasıl? kırk beş dedim ilk başta.
Niçin beş?
Ya ikiye bölüyorsun. yirmiyi ikiye bölüyorsun kısaca. E beş çıkarırsan diyor kaç kalır?
Kaç kalır?
beş kalır.
Ama yirmiyi ikiye mi böl demiş.
E bir bölü ikiye böl demiş, aynı şey.
Yani bir bölü ikiye böl, ikiye böl aynı şey mi?
Aynı şey.
Emin miyiz?
Eminiz.
Sonuç?
beş.
Nah beş.
Nasıl beş değil? <laughs> beş. Abi hes- Uğur abi hesaplanmıyor ki.
Gel, gel, gel. Gel, gel, gel.
Bak şimdi kardeşim. Şurada yirmi var.
Tamam.
Değil mi? Burada bir var. Kaç yaptı? yirmi bir.
Evet.
iki daha.
yirmi bölü iki.
iki daha yirmi üç. beş daha koy. yirmi sekiz.
Abi böl diyor ama.
Kardeşim sen boş ver, sayıları topla, yirmi sekiz yapar. Sonuç kaç olur diyor. yirmi sekiz yaz buraya, yirmi sekiz tamamdır, bu kadar.
Doğru mu?
Zaten böyle şey.
E doğru mu? Bak sen dedin ama ben Uğur abiye güveniyorum.
yirmi, tamam yirmi sekiz.
Bu çarşıda sorduk matematiği en iyi olan kimdir? Sizi gösterdiler.
Benim fazla matematik aram iyi değil.
Hiç mi iyi değil?
İyi değil. Yani
Matematikte hiç sevdiğin konu yok muydu?
vallahi hiç, biraz zayıf geliyor ya.
Mesela bir soru sorayım. Eksi beş mi daha büyüktür? Eksi bir mi daha büyüktür?
Eksi bir daha büyüktür.
Abi hani matematiğin yoktu?
Ya be, at yok şey tutuyor işte biraz.
Ya abi matematiğin iyiymiş ya. <laughs> Bir yarışmada beşinciyi geçen kaçıncı olur?
Birinci olur.
Dördüncüyü geçen?
İkinci olur.
Yedinciyi geçen?
Ee, üçüncü olur.
Onuncuyu geçen?
Beşinci olur.
Güzel. O zaman size sorumu sorabilirim. yirmiyi bir bölü ikiye bölüp beş çıkarırsak sonuç kaç olur?
Beş kalır.
Niçin abi beş kalır?
Öyle düşündüm. Biraz şey oldum.
Ne yaptık abi? Yani yirmiyi ikiye mi böldünüz, bir bölü ikiye mi böldünüz?
Bir bölü ikiye böldüm.
Sonuç kaç çıktı?
Beş.
Güzel. Teşekkür ederiz abi.
Sorun değil.
iPhone on dört Pro Max'in fiyatı ne kadar?
Şimdi onu kadar onu kullanmıyorum. Ee, ama Samsung Samsung kullanıyorum mesela.
Fiyatları ne kadar abi?
Yani, e, üç, üç milyardan e, dörde kadar beşe kadar yükseliyor gidiyor yani.
Güzel. Abi matematik gerçek hayatta, güncel hayatta ne işimize yarıyor?
Yani zek, zek, e, zekalı, zeki olmak yani daha şey olması
Matematik bilmeyen birisi esnaflık yapabilir mi?
şu anda zannetmem.
Batar değil mi abi?
Batar. <laughs>
Hiç battınız mı?
Çok battı. <laughs> Tabii tabii. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.